Lineer denklem sistemlerinin çözüm durumları örnek soru. Bu videomuzda lineer denklem sistemlerinin çözüm durumları ile ilgili bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. X artı beş y eşittir k, hx artı y eşittir k kare lineer denklem sisteminin A şıkkında tek çözüme sahip olması için, B şıkkında sonsuz çözüme sahip olması için, C şıkkında çözümü olmaması için h ve k ne olmalıdır diye sorulmuş. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ilk iş buradaki denklem sistemini genişletilmiş katsayılar matrisi haline getirmeliyiz. X'in katsayıları bir ve h, y'nin katsayıları beş ve bir. Sonuçlarımız k ve k kare. Ardından bunu üst üçgen hale getireceğiz ki bunun için de tek bir hamle gerekiyor zaten. Buradaki h'ı sıfırlamamız lazım. İlk satırı h ile çarpıp alttaki satıra eklemeliyiz. Eksi h çarpı satır bir artı satır iki bizim yeni satır ikimiz olacak. İlk satırda bir değişiklik yok. bir, beş, k. Eksi h ile çarpıp eklersek sıfır. Eksi h ile çarpıp eklersek bir eksi beş h. Eksi h ile çarpıp eklersek k kare eksi k h. H h çorba ettik. Neyse. Şimdi burada bunu üst üçgen hale getirmiş durumdayız. Bunun ardından şunu düşünmemiz lazım. Üst üçgen hale getirdikten sonra en alt satır sıfır, sıfır, sıfır olursa sonsuz çözüm. Önce bir kuralları hatırlayalım. sıfır, burası sıfır değilse sıfır değil. Karşı taraf her şey olabilir. Her şey olabilir o durumda. Tek çözüm. Eğer ki şurası sıfır değilse tek çözüm garantidir. Karşı taraf ne olursa olsun. En alt sıfır, sıfır, karşı taraf sıfır değilse o zaman da çözüm yok. Öncelikle A şıkkında tek çözüme sahip olması için H ve K ne olmalıdır? Tek çözüme sahip olması için buradaki bir eksi beş h, beş h eşit değil sıfır olmalıdır. Yani h'miz bir bölü beş olmamalı.
Buradaki k her şey olabilir. K eleman R. Burası sıfır değilse bu taraf ne olursa olsun tek çözüm. Burayı tanımsız yapan bir şeyler varsa o zaman değişir. Tanımsız yapanlar da olamaz diye not düşeriz ama tanımsızlık durumu yok için konuşuyorum orada. B'ye geldik. Sonsuz çözüme sahip olması için bu altın komple sıfır etmesi lazım. bir eksi beş h eşittir sıfır. Buradan h eşittir bir bölü beş. Buranın da sıfır etmesi gerekiyor. K kare eksi K H eşittir sıfır olması lazım. H'ın zaten bir bölü beş olduğunu bulduk. Yerine koyacak olursak burada. K kare eksi K bölü beş eşittir sıfır. K parantezine çektik. K eksi bir bölü beş eşittir sıfır. K bir sıfır. Bir de K eşittir bir bölü beş. Yani B şıkkı için H eşittir bir bölü beş. K eşittir bir bölü beş veya sıfır. Bunlar olması durumunda sonsuz çözüm mümkündür. İkisinin de aynı anda olması gerekiyor. Çözümü olmaması için geldik C şıkkına. Çözümü olmaması için buradaki bir eksi beş h'nin sıfır olması lazım. Fakat buranın sıfır olmaması lazım. K kare eksi K H eşit değil sıfır. Burada bilinmeyen kalmadı. Fakat karşıda sonuç var. Yani sıfır eşittir üç gibi bir durum. Bu nasıl doğru olabilsin matematiksel olarak? Hikayenin özü o. Şimdi buradan H'nin zaten bir bölü beş olduğunu bulduk. Buradan da karşı tarafın sıfır çıkmasını sağlayan K'lar bunlardı. H bir bölü beş olmalı. K ise bir bölü beş ve eşit değil sıfır olması lazım. Bunu isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. K eleman reel sayılar eksi bir bölü beş ve sıfır. K bu şekilde de bırakabiliriz. İkisi de doğru kabul edilir. Herhangi bir sıkıntı üretmez hocalar. Üretirse zaten onların matematiksel bakışı yok demektir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.